Evet arkadaşlar, önceki bölümlerde çizdiğimiz elemanları birbirlerine montajlayacağız bu bölümde. Montaja giriyorum. Tamam. Önceki videolarda çizdiğimiz elemanları çağırıyorum. Alt kısmı çağırdım şu an. Şimdi elemanları, diğer elemanımızı çağırıyoruz. Hafta üç daire diye kaydettiğim. Bir, bir tane daha geç çağıracağım bundan. İki tane daire gerekli. Evet arkadaşlar, şimdi bunları buradaki silindirlere montaj işlemini yapacağım. Montaj ilişkisine geliyorum. Eş merkezliği seçiyorum. Bu elemanla bu elemanı eş merkezli diyorum. Gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar. Hareket ediyor. Diğerine de aynı şeyi yapalım. Şununla şunu bir dakika arkadaşlar. Montaj ilişkisi eş merkezli, alt kısım değil. Silindir. Tekrar geliyorum. Montaj ilişkisi. Daire, silindir. Evet. Eş merkez dedim ve montaj dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ileri geri hareket edebiliyor ve yüz seksen derece dönebiliyor. Bu da aynı şekilde ileri geri hareket edebiliyor. Benim anlatacaklarım bu kadar bu hafta arkadaşlar. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.